Selamlar. Uzunca bir aradan sonra yeni videomla karşınızdayız. Bu süreçte ben Türkiye'ye gittim ve daha sonra annem ve babam da benim yanıma Almanya'ya geldi. Birlikte güzel bir zaman geçirdik. O yüzden uzun bir süredir onlarla ilgilendiğim için pek bir video yapamıyordum. Onları yolcu ettik ve artık eski hayatıma geri döndüm diyebilirim. Eşimle birlikte gezmelere başladık tekrardan. Bugünkü rotamız Stade. Stade bizim oturduğumuz yer olan Hamburg'a yaklaşık olarak yarım saat uzaklıkta. Ancak bu süre tren için geçerli. Tabii ki kendi arabamızla gitsek daha kısa sürede orada olabilirdik. Çünkü oldukça yakın. Ancak biz tren tercih ettik. Çünkü trenleri artık öğrenmek istiyorum. Nereye nasıl gidilir, kaç dakikada gidilir. Bunlar hakkında pek bir bilgim yoktu. Geçen sene pek imkanım olmamıştı. Ancak bu sene trenlerle bir yere gidip gelmeye başladık. Stade, Almanya'nın kuzeybatı kesiminde Aşağı Saksonya eyaletinde yer alan bir şehir. Benim gezdiğim, gördüğüm kadarıyla Almanya'nın birçok yerinde olan mimari yapıya sahip buradaki evler, binalarda. 200 yıllık, 300 yıllık, 500 yıllık binalar var gerçekten ama o kadar güzel yapılmış ki gerçekten hayran kalmamak mümkün değil. Stade'nin simgelerinden bir tanesi de bu Kozme Kilisesi. Eğer yanlış telaffuz ettiysem kusura bakmayın. Bu kiliseyi çok beğendim. Mimarisi gerçekten çok güzel. Biz içine girmedik ancak yolunuz düşerse ve ziyaret etmek isterseniz hafta içi 10 ve 17 saatler arasında, hafta sonu ise 11.30-17 saatler arasında ziyarete açık.
Gördüğümüz bu yapı ahşap basamaklı tarihi bir vinçmiş. Eskiden bu limanda tekneler bu pedallı vinçle yüklenip boşaltılıyormuş. Ancak artık gerek olmadığı için 1898'de sökülmüş. Yaklaşık bir 50-60 yıl sonra 1977 yılında ise turistik amaçlı tekrardan yapılmış.
Vallahi billahi.
Halloween yaklaştığı için bütün mağazalarda bu tonlarda süs ürünleri mevcut. Sonbaharın gelişini de kutluyorlar aynı zamanda. Gezimizin sonunda bir Bäckerei'ye geldik. Fırın veya pastane diye çevirebiliriz Türkçe'ye. Birer tane kahve alacağız. Daha sonra artık eve doğru dönüyoruz.